Heh, bir de sana bir şey söyleyeceğim Ömer. sekiz yüz beş
O zaman arabada yapalım.
Var ya, ekranı var. Abla ilçe sağlıktan geliyoruz. Aşılarınızı yaptınız mı? İkinci doz. Yapmayan var mı binada? Üst katı kapısı açılıyor mu? Yenge siz aşı oldunuz mu iki kez? Olmayan var mı binada? Kolay gelsin. Siz aşı oldunuz mu? İki sene. Olmayan var.
Tamam, ablamıza da yapalım.
Gidecektik biz. Siz geldiniz.
Ee, hala bir yaşlı halam var burada, şimdi bize misafire gelmiş.
altmış sekiz.
İkinci doz. Asya Özkan'ı yazdım. Hazal'ı yazdım.
yüz yetmiş üç.
Ne tarafı ki Ayzera?
Kağıda yazalım da olmadı.
Aslında trafik şey var bir aşağı dedim bana meturdan mı? Ayza bakıyorsun Ayza.
Bunu yatmayacaksın yat. Banyoda yapmayacaksın.
Geçmiş olsun. Niye böyle?
Hadi can çıkma, çıkma. Gelmedi değil mi?
Ama geliyor.
İşte Necdet Kuşin.
Evet. E...
Sağ olsun sağlıkçı arkadaşlar geliyorlar, ev ev dolaşıyorlar. Bizim aşılarımızı yapıyor, yaptırıyoruz. İnşallah bu aşıların faydası olur. Ama herkesin yapmasını tavsiye ederim.
Neyin şeyini yapıyorsunuz şimdi?
Aşı yapıyorum.
Hani iki aydır buradayım ama ya. Açıldı ya bizim de biraz mecburiyette.
Dur açtan yap. Söyle.
yüz on yedi.
yüz on yedi.
yirmi iki.
Evet. Yontek Betül Hanım.
Evet.
Betül Hanım arabaya gelin.
Arabaya gelin.
Şeylerden yerine geç. Sol omzunu aç. otuz birinci bu.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Adım Safiye Ayaz. Okuldan geliyorum. Kızımı almaya gittim. Sağlık personelleri gelmiş. İkinci aşımızı yaptılar bize, sağ olsunlar. Allah onlardan razı olsun. Herkes aşısını yapsın. Korkulacak hiçbir şey yok. Ve dimdik, sapasağlam hastalıktan korunuyoruz. Herkes ikinci doz aşısını yapsın. Allah onlardan razı olsun. Hastaneye gitmiyoruz. Evlerimize geliyorlar. Evlerimize geliyorlar. Tek tek geziyorlar. Hepimizin aşılarını yapıyorlar. Soruyorlar. Ne sorunlarınız var mı? Hastalığınız var mı? Yok mu? Hepsini tek tek soruyorlar. Allah onlardan razı olsun. Herkes aşısını yapsın. Hani aşı çok kötü diyorlar ama öyle değil gerçekten. Aşı kötü değil. Yaptım işte. Ben hastalanmadım. Hiçbir şey de olmadım. Yani koruyor bizi. Kötü bir şey olsa yapmazlar bize.
Tatvan İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak ilçe merkezi ve köylerdeki tüm evleri tek tek geziyoruz ve e, aşı zamanı gelmiş ama aşısını yaptırmamış e, vatandaşlarımıza aşıyı ulaştırmaya çalışıyoruz.
Tatvan ilçesi olarak şu an yüzde altmış beş oranına ulaşmış durumdayız. Ama toplumsal bağışıklık için yüzde yetmiş beş ve üzerine ulaşmamız gerekiyor. Vatandaşlarımız e, kulaktan dolma yalan yanlış bilgilerle e, dirençli. Buradan şunu diyebilirim ki e, ülkemizde kullanılan aşı dünyanın dört bir yanında milyar, milyarlarca doz kullanılan güvenilir aşıdır. E, vatandaşlarımız e, evlerine gittiğimizde lütfen aşılarını olmalarını, e, yüzde yetmiş beş ve üzerine e, çıkarmamız için e, bize yardımcı olmalarını istiyoruz. E, hastalığın, hastalığın e, ülkemizde bitmesi için iki doz aşı olmamız lazım. Sabah zaten e, mesaimiz başlıyor. Akşama kadar e, yürüyoruz. E, çamur, şu an yağmur var. on beş yirmi gün sonra kar başlayacak. E, soğuk, e, soğuk havada çadırlarımız var. Çadırlarda bekleyen arkadaşlarımız da var. E, biz de sağlık çalışanları olarak zorlanıyoruz. E, o yüzden e, bize yardımcı olmalarını, kendi sağlıkları için e, evlerine gidiyoruz biz. İki doz aşılarının olmalarını istiyoruz.
Dünyada çay. Nasıl eğleniyor ya? Nasıl eğleniyor?